Beyler selamun aleyküm de videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Şaka lan, o kadar da düşmedi oğlum, kanalın hali o kadar kötü değil. Şimdi beyler tehlikeli bölge nasıl bir şey ya? Tehlikeli bölge yapalım abi. Mangayı otomatik doldur. Bir tehlikeli mangayı otomatik doldurma, ben tekim amına koyayım. Tehlikeli bölge oynayan var mı acaba ya? elli saatte bulmazsa vardır demek ama elli saatte bulacak gibi. Beyler merhabalar. Bunu nasıl kapatıyoruz böyle? Merhabalar. Ah elim. Bunu yapmıştım değil mi? Yok, exo jump var. Ben molotof istiyorum aslında ve ezici yapova göre kellet istiyorum ama yapmayacağım. Herkes için özel bir uçak mı var? Herkesin özel uçağı var. Güzelmiş paşam. Güzel. Herkesin nereye indiğini görebiliyoruz bu sayede. Zaten o güzel güzel. Kask alsaydım çok üzülürdüm. Bak. Cıptıs. Cıptıs. Buraya çıkılıyor mu lan? Çıkılıyormuş. Babacım ver bana bir M dört bakayım. Aynen oğlum. Aynen öyle oğlum. Aynen M dört. Boom. Canım gitti mi? Ey canım gidiyor lan. Sikerim böyle exo jump'ı ha. Iron Man bacağı değil mi oğlum bu? İngiliz anahtarı götüme sokarım herhalde. Bu ne amına koyayım ya. Elem alıyor, eylem alıyor. Hepsine basıyorum ama. Hammer, hammer çıktı, hammer. Hayır hayır, fırlatma, fırlatma. Ya fırlatma, anasını siktimin çocuğu. Aha, ezici boya göre kelle tenlim şeyi geldi. Beyler bir tane M dört M dört koymadınız mı buraya? Ben parayla mı illa? Aha. Ver M dördü oğlum. Güzel, bu silah da boktan güzel. Ananı sikeyim, adam gelmiş. Bacısını siktim oğlum o. Aa güzel. Squad wipe diyor. Yani squad temizlendi mi demek acaba? Siktim ki şimdi seni. İyi güzel para. Sevdim. Bu olayı sevdim. Güzel vurdum. Zencinin var ya götünü de. Yani zenci olduğu için yapmadım bu arada. Onu da belirteyim de. Aramızda zenci arkadaşlar da olabilir. Erişim yetkisi istiyorum. Ne çıkacak ki acaba? Kutu açımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sitenin anasını sik. Dikkat dağıtma aygıtı. Güzelmiş paşam. Al amına. Ananı sikim. Ka Oğlum. Ananı sikim. Çok yakında ses var lan. Lan oğlum. Oo. Oğlum benden af dilemeyeceksin. Yalnız var ya, hiçbir şey beyler, mermi kalmadı, mermi. Merminin kalmaması çok büyük sıkıntı. Çok acil bana şey lazım. Armor, ammo, ammo, ammo. Mermi, mermi, cephane. Getir amına koyayım. Lan o ne lan, biri mi? Ha. Lan var ya turuncu ya, biri üstüne atladı sandım. At oğlum ammoyu. Atsana lan. Piç kurusu. yirmi, otuz, kırk. kırk güzel, kırk yeter. Bir de şundan da güzel bir ammo, armor falan çıksa dikkat dağıtma aygıtı. Bir de yazmışlar dikkat dağıtma aygıtı diye. Decoy oğlum, decoy. Türkçe yok mu lan? Ha. Oğlum bu ne lan? Ne yapıyor oğlum bu? Bu güzelmiş paşam. Yeni mi geldin? Hoş geldin paşam. At oğlum, gitme oğlum. At. Nereden buraya onu anlamıyorum.
Abi mermi satın aldık. Orospu çocuğu. Beyler bir şeyler oluyor yalnız buraya. Allah. Squad'a denk geldik sandım da. Oğlum çok bana yalnız şey lazım ya. Can lazım biliyor musun? Orospu çocuğu, orospu çocuğu elli altı tane adam vurmuşumdur. Kaç vurmuşum? Hepsini ben vurdum ya. Hepsini ben vurdum ya. Amına koyayım, altı leşim var. on iki kişi girmişiz. altı leşim var ya. Orospu çocuğu ya. Düşmanlara verilen dakika başı hasar. Dakikada yüz otuz dört vurmuşum amına koyayım ya.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklarda notaları çalar yer altından benim melodim.
Melodi mi? Bu arada sayın saygıdeğer e, C S G O izleyen arkadaşlar, Echo Jump almayacağım, Exo Jump almayacağım. Exo Jump alanında ben kafasını götünü sikeyim. Ben bu kadar useless bir şey görmedim. Onun yerine helmet alırım daha iyi ya. Bütün orospu çocukları buraya yığıldığı için ben gideceğim şimdi daha köşeye bir yere gideceğim. Exo Jump aldım. Kafamı sikeyim. Taser aldım. İkisi aynı silahın bok rengiymiş oğlum. Orada para var. Kim buraya para saklar ki? Artık merdiven altına para mı saklanır? Mal mısınız amına koyayım? Hırsızlar biliyor ki oraları. Tamam gelsin abi, anlamıyorum ki. Tablete baktım da anlamıyorum ki ama. Burada bir şey var mı? Molotof var. Ezeci ama ve koreken emine koy. Tehdit amaçlı burada. Bak yine ses duydum ya. Ben mi malım? Ben mal olabilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bıçak ne? Ananı götünü sik. Terminator. Termina motherfucker turn. Yeter, çok da şov yapmaya gerek yok. Şimdi sesten yararlanıp adama çok yakınlaşmaya çalışacağım. iki kişi. Uuu, uuu, dört ne demek abi? Kapışın bakayım. Kapışın, leşleyeceğiz beyler bunları. Arkada birini mi gördüm? Leş toplayacağız. Akbaba taktiğiyle. Bak ikisi şurada. Biri şurada bak. Şunu ben bir indireyim büyük ihtimal. Şu bir adam. Lan ne tryhard oynuyorum oğlum? Bu ne böyle? Oyun beni içine çekti oyun. Adamı yatırınca bir ilginç bir sesler geliyor. Yat oğlum aşağı. Gitmiş lan bu. Oo. Ananı götünü sikeyim. Çok güzel bir headshot attım da yemedi ya. Haha, silah değiştirmeyeceksin oğlum. Ananı sikeyim, vurma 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 vurma. Kırıp mermilerini mi alsam bunu? Bilmiyorum, sanki bir ölümü hak etti ha oyun. Ölümü hak etti sanki be. Ha? Ha. Oğlum şuraya bir yardım paketi gitti, ben onu alayım ya. Almadı, aldı mı lan, orada birini gördüm mü? Yanlış mı gördüm, doğru mu gördüm lan? Orada mısın lan? Seni almayacağım birader. Sürün orada ama. Bu ne? Müzik falan çalıyor bu.
Güzel yemlendim yalnız ha. Güzel yemlendim. Böyle hani ne denir ona? Ne denir ona? Tavşan görmüş orospu çocuğu gibi yemledi beni orospu çocuğu. Bu kadar tryhard olmanın anlamı ne? Orospu evladı. Bir de beşinci olmuşum ben. Adam vuruyorum vuruyorum yine beşinciyim. Senin gibi oyun modunun ben anasını soyunu sopunu sik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bak bu arada Facebook'ta canlı yayınımız olacak çok yakında. Partnerli martnerli güzelli bir şey olacak. Haberiniz olsun. Facebook'ta beklemekteyim. Hadi. Bir de kulaklık çekilişi yapacağım ona göre. Snopy Rampage um, tam markayı bilmiyorum ama yüz, yüz otuz lira mıydı? Tam fiyat da bilmiyorum arkadaşlar, ona göre yani. Bir gün içeride duruyor. Çıkartırsam bakarım bir gün.